Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılım ile karşınızdayız canlarım. Herkese mutlu pazarlar, keyifli hafta sonları. Güzel bir açılım yapmaya sizlerle birlikte geldik canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bu sabah an itibariyle sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti veya hissediyor, gün içerisinde hangi enerjiler üzerinde hakim olacak, buna dair bir açılım yapalım istedim canlarım. Açılımımız her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayan da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Buna hafta sonunda dahil. Ben tabii ki sadece kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, benle alma verme dengesinde bulunan gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, bizimle sevgi paydasında buluşabilmek için ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup zil bildirimlerinden tümünü açtığınız takdirde videolarımızdan da ilk sizler haberdar olabiliyorsunuz canlarım. Evet, bunlar harflerim. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Bunları totem olarak alıyorum. Adana'nın A'sı, G veya yumuşak G harfi, Paris'in P'si, Kastamonu'nun K'si, S veya Ş harfi, Edirne'nin E'si ve Trabzon'un T'si. Bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Peki bir de ben cümle almak istiyorum aklınızdaki kişiden sizlere. Şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Elini kalbine koy ve beni orada hisset, daima seninleyim dedi. Elini kalbine koy, beni orada hisset, daima seninleyim. O halde ben aklınızdaki kişinin ilk önce gündemine bakmak istiyorum. Anın enerjilerinde kendini nasıl hissediyor? Gündeminde neler var? Şöyle bir sizlerle birlikte bakalım.
Evet. Şimdi gündeminde ne var biliyor musunuz? Bakın aşıklar kartıyla geldi ve altına da mesaj kartını verdi zaten. Yani şu anda gündeminde hem aşık olduğunu hem kesinlikle bir iletişim içerisinde olmak istediği, bir haber göndermek veyahut bir haber almak istediği, hani aşkın onu ele geçirdiğini, aşk duygusunu yoğun bir şekilde yaşadığı bir gündemi var gibi gözüküyor. Gündeminde aşk var, gündeminde bu aşkın getirdiği iletişim, haberleşme ve eylemsellikler var gibi gözüküyor. Özellikle zahmet ve emek verdiği işlerle ilgili büyük bir endişe içerisinde. Yani bunun karşılığını alamayacağım, aman yapamayacağım, aman uzun zamandır aslında zahmet ve emek veriyorum, bunun üzerine düşüyorum. Belki aşkı bile, sıkıntıları bile, hani hayatımda güzel olan bir şeyi bile bu sıkıntılar yüzünden geri plana bıraktım. Ama bunun endişesi halindeyim. Ya umduğum gibi olmazsa, ya beklediğim gibi ilerlemezse, ya hayalini kurduğum gibi gerçekleşmezse dediği noktası da var gibi gözüküyor. Ve şu anda birazcık gündeminde endişe, kaygı ve belirsizlik duyguları onu tesiri altına almış gibi gözüküyor. Aynı zamanda bazı süreçlerle ilgili problem yaşadığı, aile veya aile kurma veya kendi ailesiyle ilgili temalarda bir seyahat var. Aileden uzak olabilir. Aileyle keza aynı evde yaşıyor olabilir ama artık bir uzaklaşma kararı, bir seyahat kararı almış olabilir. Yani burada aile teması ve seyahat temasıyla ya bu kişilerle tekrar bir araya gelme ya da bu kişilerle yolunu ayırma anlamında bir takım kararlar almakta gündeminde hakim gibi gözüküyor. Aslında araya bakın ayrıcalıklı bir bayan girmiş. Eril ya da dişil, kime, yani cinsiyetiniz neyse fark etmiyor. Ara bozucu bir bayan var aranızda. Bu da bu kişiyi belli bir noktada umutsuz olarak çaresiz, bir çare, mutsuz ve bir şeylerle ilgili umudunu yitirmiş ve noksan hissetmesine sebep olduğu bir süreci var. Birilerini hayatına dahil etmesi, birilerinden ilgili ya da işte bu ayrıcalıklı bayan kimse araya dahil etmesi ya da onun aklına fikrine göre hareket etmesi onu bir noktada umutsuzluğa itmiş olarak gözüküyor. İşte umutsuzluk ve endişe duyguları onun birçok alanda kendini bulamamasına vesile olmuş. Ama çok fazla bakın ikinci bir meslek var burada. Meslekle ilgili çalışma hayatı, kariyer ya da eğitim gündeminde her ne var ise ona göre alabilirsiniz.
Bunlarla ilgili süreçlerinde gerçekten artık otoriterliğini kurmak, artık bir noktada endişelerini yok saymak ve hani ana bir birey, ne istediğini bilen olgun bir birey bu süreçte olmaya çalışmak istediği gündemi de var. Ama dediğim gibi gündemindeki bu aşıklar ve mesaj onun birçok alanda kendini geliştirmesine, iletişime girmesine vesile olacak gibi gözüküyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bunlar hakimde. Peki bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor diyelim. Bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor? Şimdi çok fazla düşüncelerinde belirsizlik ve karamsar duyguları var canlarım. Ve bu duygular onu belli bir noktada tesiri ve etkisi altına almış gibi gözüküyor. Kendini çok fazla karamsar, belirsiz, tuhaf bir hali içerisinde hissediyor. Dışarıda gördüğünle kendi içinde çok büyük farklar olduğunu savunduğu bir düşünce var. Ve çok fazla sıkışıp kaldığını, işin içinden çıkamadığını, akıl ve kalp arasında bir tutsaklık yaşadığını savunduğu süreci var. Çünkü hem bazı durumlarda netleşemiyor, hem bazı durumlarda net olamıyor, hem de bazen bu esarete gönüllü razı olduğunu da düşünüyor diyebilirim. Ama belli bir noktada yaşadığınız beklenmedik kayıplar ve kaoslar, tartışmalar ve uyuşmazlıklar sizi bir noktada zaten bitirmiş, bitirmekte kalmamış aklınızdaki kişinin çok fazla düşüncesel olarak yorulmasına, zihnini çok fazla yormasına, kendini çok fazla baskı altında hissetmesine ve uykusuz ve huzursuz bir sürecin içerisinde ilerlemesine vesile olmuş. Düşünüyor da çok mutsuzluk çekmiş, çok acı çekmiş ve çok fazla karamsarlığa düşmüş. İşte bu yüzden nasıl kale gibi sağlam olabilirim? Nasıl artık sağlam bir duruş ve kararlılık sergileyip de senin karşına gelebilirim? Bunu da düşünüyorum dediği bu sabah gündeminde hakim. Artık hani bir noktada kendisinden emin olma, kale gibi sağlam olma ve sizin karşınızda daha güçlü, daha istikrarlı ve daha ne istediğini bilen bir birey olma yolunda ilerlemek istiyor. Çok fazla düşüncelerinde muhakeme var. Kendini sorguladı. Eksik kaldığı, yanlış kaldığı yanlarını teker teker devreye koydu. Kendini büyük bir sorgu içerisinden geçti. Hatta bir şeyleri nasıl telafi edebilirim diye düşündüğü bir süreci de var. Çünkü özür dilemek istiyor. Bir şeyleri telafi etmek istiyor. Biraz daha gönül almak ve hani o yıkıcı yanını devre dışı bırakarak yapıcı yanını Ve kırdığı kalbi onarmak istediği bir düşünce de zihninde bu sabah hakim gibi gözüküyor. Aynı zamanda kaldığı ikilemler, bunları da çok fazla düşünüyor. Sizin ve sizin haricinizde kaldığı durumlar. Bu süreçte gerçek mutluluğu arzuluyordum. Mutlu olmak istiyordum. Gerçekten beni kim mutlu eder? Bunun peşindeydim. Veyahut bir başkasıyla mutlu olabileceğimi, bir başkasıyla yapabileceğimi düşündüm. Bunu da zaten elime yüzüme bulaştırdım. Şu anda gerçekten bir zindan içerisindeyim. Bir sıkışıp kalmışlık enerjileri içerisindeyim ve hareket etmekte zorlanıyorum. Ama bir noktada artık bir şeyleri toparlayabilmem için, kafamı, zihnimi, düşüncelerimi, beklentilerimi toparlayabilmem için artık hayatımın kontrolünde elime almam gereken bir süreçteyim. Ve belirsizlikler, uykusuz geceler zaten benim hayatımda birçok şey alıp götürdü. Artık bu duruma dur demeli ve belli bir noktada da kendimi toparlamalıyım dediği ve bu toparlama sürecinde çok fazla kendini gerçekten sorguladığı bir süreçte ve sorguladığında aslında bir şeyleri de telafi etmesi gerektiğini fark ettiğini bizlere söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin bu sabah sizinle ilgili düşüncelerinde bunlar varmış. Peki duyguları diyelim. Bu sabah size dair duygularında neler hakim? Şimdi canlarım, bu sabah size dair duygularına baktığımız zaman aslında bir noktada kendi dünyasına yönelmiş. Yani kendini bulmak ve kendi dünyasında bir şeyleri nasıl geliştirip nasıl düzene koyabilir, bununla ilgili çaba ve emek var gibi gözüküyor. Bir kere hem size karşı yükseldiği bir duygu sürecinden hem de kader çarkıyla burada bir şeylerin bitmediğini, yarım kaldığını, tekrar devam edeceğini düşündüğü veyahut savunduğu bir süreçte ilerlediğini bizlere söylüyor. Aranızda zaten bitmemişlikler olduğunu, birbirinizden uzaklaşmanızın hiçbir şey değiştirmeyeceğini, hala kalben birbirinize bağlı olduğunuza inandığı süreci var. Ancak bir şeylerde onun gözünde askıya alınmış ve bekleme enerjilerinde. Sanki araya şüphelerin girmesi, araya soru işaretlerinin girilmesi veya kafa karışıklıklarının yaşanması belli bir noktada Bu ilişkiyi, bu süreci askıya aldığını savunduğu bir süreci söz konusu diyebilirim. Aslında duygularda hem yükselme hem dediğim gibi tamamlanma olacağına inansa da bazı konularda başarı elde edebilmesi için ilk önce çaresiz kaldığı durumlarla ilgili derman arayışı içerisinde olması gerektiğini savunuyor. Artık gönüllü esaretten kurtulmalı, elini kolunu bağlayan seçenekleri bir kenara atmalı ve düştüğü yerden tekrar kalkması gerektiğine inandığı süreci söz konusu. Zaten kalben sizi çok fazla gözetleyen, stoklayan ve takip eden bir enerjide ve yeni başlangıcınız için bir noktada hazır hissettiği, artık daha keyifli, daha mutlu ve daha eğlenceli anılar biriktirmek ve mutlu zamanlar paylaşmak istediği ve bunun için zamanını beklediği, doğru zaman geldiğinde bunu toparlayabiliriz, doğru zaman geldiğinde bir şeyleri inşa edebiliriz dediği gündemi söz konusu. Aslında onun gözünde evleneceksem evlilik yapacak kişi sensin. Çocuğum olacaksa bu kişi sensin. Aslında her türlü hayalini kurduğum, geleceğe dair planlar kurduğum kişi sensin. Yani evet, bir gün çocuğum olacaksa senden olmalı. Sen çocuğumun annesi, sen çocuğumun babası olmalısın. Bir noktada bizi tamamlayan diğer yarım sen olmalısın. Ama zamanlamayı bekliyorum. Bunun için doğru zamanlamayı bekliyorum dediği bir duygu da bu sabah gündeminde hakim. Evet, aslında yoğun hissiyatlar hissetse de başarıya gidebilme konusunda zaman ve üzerindeki o nasıl deriz, özgüvensizlik, belirsizlik ve karamsarlık süreçleri de üzerinden atmak istiyor. Ne kadar bir şeylere hareket etmesem de, askıya almış gibi dursam da aslında kendi dünyamda en azından ilişkiyi şu anlık toparlayamasam da kendi dünyamda bir şeyleri inşa edebilmem, yerine koyabilmem için oldukça emek ve zahmet veriyorum dediği bir duygu sürecinden de geçiyor diyebiliriz. Peki son olarak bu sabah eylemsellik olarak sizinle ilgili neler düşündü? Eylemsellik alanı ile ilgili aklından fikrinden neler geçirdi diyelim. Bakın ikinci aşıklar kartını verdi. İkinci defa aşıklar kartını verdi. Bu sabah gerçekten yükselme de verdi. Size karşı hem yükselme hem aşık hem duygularının yoğun olduğu bir süreçten geçiyor diyebilirim.
Ama çok fazla güvensizlik, çok fazla sırttan bıçaklama, çok fazla hata ve yanlışa meyil verme. İşte bu yüzden de aslında eylemsellik anlamında bir defteri kapatıp yeni bir devir açmakla ilgili çok fazla bir şeyleri düşündüğü bir süreçte ilerliyor. Yani evet, çok hasar verdik, çok yıkıldık, birbirimize çok fazla hatalarla, yanlışlarla gelip sırttan bıçakladık. Artık bir devri kapatıp yeni bir devir açabilir miyiz dediği bir düşünce var. Ve sanki birbirinizden zorunlu bir şekilde uzaklaştığınız, özellikle bu ilişkinin kadın tarafının daha fazla sırt döndüğü, daha fazla bir şeyleri geri plana bırakıp uzaklaşmak istediği bir süreci var gibi gözüküyor. Ve aklınızdaki kişi de mutsuz olduğu bir döngü içerisinde ilerliyor gibi gözüküyor. Ya dediğim gibi aslında bakın yükselmeye gene verdi. Hem de aşıklar kartının altında. Bu kişinin aşk anlamında bu sabah büyük bir yükselişi, büyük bir duygu seline kapılışı, hala kalbinin en derinliklerinde sizi koruduğu, bazen bu ilişkinin bitişini zafer olarak düşünse de, bazen sizinle bir sevgili, bir eş, bir nasıl diyeyim, işte iki kalp olarak sizi düşünmeyip bazen ilişkide bile sizi rakip olarak görse de, ilişkide ayrılışın, ilişkide veya kendini haklı çıkarmanın bir zafer olduğuna inanmış olsa da hala diyor ki kalbim sana ait. Hala kalbimde seni koruduğum bir süreçteyim ve hala sana karşı duygularım yükselme anlamında devam ediyor. Ben sensiz mutsuzum, bir çareyim. Ben sana sarılsam, ben sana senin varlığını hissetsem böyle hani gözyaşı bile dökerim. Aslında beni rahatlatan, beni o kadar sıkıntılı süreçten geçiyorum ki huzura erdiren tek kişi de senin kolların ve senin yanın dediği bir eylemi de var gibi. Eylemsellik anlamında düşüncesi de var gibi. Ve dediğim gibi değişim. Hem değişim hem dönüşüm verdi. Şeytan uyduğu, hata yaptığı, yanlış yaptığı veya sizin karşınızda size karşı haksızlık yaptığı durumlarla ilgili kesinlikle eylemsellik alanında hem değişime hem de yeniden doğum sürecine kendini adapte etmiş gibi gözüküyor. Hatta bunlarla ilgili kendi içine çok fazla döndüğü, incik cincik nasıl değişebilirim, nasıl dönüşüm sağlayabilirim, nasıl bir şeylere zafer elde edebilirim, başarı elde edebilirim. Bununla ilgili aslında araştırma sürecindeyim ve değişimi kucaklamak istiyorum, değişime hazırım dediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Yani eylemsellik anlamında da hem aşkta yükselmeniz var hem de değişim için böyle kafasını gömmüş, nasıl aradaki güvensizliği, nasıl önünü göremediği süreçleri toparlayabilir? Bununla ilgili bir çözüm yolu aradığını da bu sabah bizlere eylemsellik anlamında söylüyor. Peki o halde son olarak günün olumlama cümlesi diyelim.
Bakalım bugünün olumlama cümlesi neymiş? Yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim ve başardıklarımla gurur duymasını bilirim. Evet. Bugünün olumlama cümleleri de bunlar da: yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim. Başardıklarımla gurur duymasını da bilirim. O halde biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür öyle de oldu diyelim. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri evrene geri iade edelim canlarım. Bunların hepsinin kolektif bir açılım olduğunu, her cümlemin baştan sona her kelimemin size uymasını beklemeyin. Bazen bir cümle, bazen bir harf, bazen de açılımın baştan sona kadar hepsi sizlere uyumlanabilir. Sizler kendinize göre alın canlarım. Bireysel danışmanlıklarımız bu niyetle var zaten. Bizlerden bireysel danışmanlık alarak hikayenizi bizden dinleyebilir, kendinize has birebir bakım yaptırabilir ve burayla ne kadar uyumlanıp uyumlanmadığınızı ölçebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.